Yozgat'ta bir banka şubesine yerler kirlenmesin diye çamurlu ayakkabılarını dışarıda bırakıp çoraplarıyla giren Soner Keskin'i görenler bu davranışı takdirle karşıladı. Yozgat merkezde bir inşaatta işçi olarak çalışan Soner Keskin, sabah saatlerinde işlem yapmak için banka şubesine gitti. Çalıştığı inşaattan direkt bankaya geldiği için ayakkabıları çamurlu olan Keskin, bankayı kirletmemek için ayakkabılarını dışarıda bırakarak çoraplarıyla içeriye girdi. Keskin, banka şubesinde işlemini gerçekleştirdikten sonra ayakkabılarını giyerek işinin başına döndü.
Ya olsun.
Ayakkabıyı neden çıkardınız?
Çamur oldu işte. Çıkarma bunu, niye çekiyorsun?
Yani içeri çamur olmasın diye mi?
Senin dürüstlüğün mü çekiyor?
Evet. Dürüstlük değil bu. Bankayı batırmamak için çıkardım. Çamur olduğu için. Başka insanlara zahmet vermemek için. Ben de emekçiyim. Emekçinin halini anladığım için çıkardım. İsim soyisim ne abi?
Adı soyadı?
Soner Keskin.
Soner Keskin.
Evet.
Ne iş yapıyorsun abi?
İnşaatçıyım abi. Hadi.